Tübitak SAGE tarafından geliştirilen Kuzgun katı yakıtlı modüler müşterek mühimmatın Marlin SİDA'dan ilk atışı başarıyla gerçekleştirildi. Türkiye'nin mühimmat projelerinde önemli bir aşama daha geçildi. Sefine Tersanesi ve Aselsan işbirliği ile geliştirilen Marlin SİDA'dan Kuzgun K Y'nin ilk atışı başarıyla gerçekleştirildi. Yerli üretim SİDA'lardan daha önce sekiz kilometre menzilli Cirit füzesi atılmıştı. kırk kilometre menzile ulaşması beklenen Kuzgun K Y'nin atılmasıyla SİDA'lardan şu ana kadarki en uzun menzilli füze de atılmış oldu. Sefine Tersanesi öz kaynaklarıyla desteklenen ve tübitak sage tarafından geliştirilen Kuzgun K Y seyir füzesi Marlin'den gerçekleştirilen balistik bir atışla başarılı bir şekilde test edildi. Savunma Sanayi Başkanlığı ve Deniz Kuvvetleri Komutanlığı yetkililerinin katıldığı atışlarda Kuzgun K Y seyir füzesi görev kontrol istasyonu kabiliyetiyle uzaktan kontrolle başarılı bir şekilde ateşlendi. Amfibi gemilerle üs ve limanlardan göreve başlayabilen Marlin on beş metre boyunda alüminyum gövde tasarımına sahip. otuz altı knotlık hıza ulaşabilen, beş şiddetindeki deniz durumunda dahi manevra ve görev yapabilen yeni nesil otonom bir su üstü deniz platformu olarak öne çıkıyor. İsmini açık denizlerde çok süratli ilerleyebilen bir balık türünden alan Marlin, üstün teknolojisi ve taşıdığı faydalı yüklerle benzerlerinden ayrışıyor. on üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde tübitak sage ile Sefine Tersanesi arasında tübitak sage Müdürü Gürcan Okumuş'la Sefine Tersanesi Yönetim Kurulu üyesi ve İcra Kurulu Başkanı Demir Koloğlu'nun katılımıyla Kuzgun K Y mühimmatının Marlin SİDA'ya entegrasyonu için anlaşma imzalanmıştı. Kuzgun ailesinin fırlatma şekli ve fırlatıldığı platforma göre azami menzil bilgileri şu şekilde. Muharip uçak yüz seksen kilometre Kuzgun Turbojet, yüz on kilometre Kuzgun serbest süzülen. Silahlı insansız hava aracı yüz seksen kilometre Kuzgun Turbojet, kırk kilometre Kuzgun serbest süzülen. Karadan ve denizden yüz kilometre Kuzgun serbest süzülen, yüz seksen kilometre Kuzgun Turbojet, kırk kilometre Kuzgun katı yakıtlı. Kuzgun ailesi sağladığı esneklikle geleceğin mühimmat ailesi konumunda. Mühimmatlarda güdüm olarak A N S, K K S, lazer arayıcı, kızılötesi görüntüleyici arayıcı, radar arayıcı, H O J, M M W radar gibi çeşitli opsiyonlar mevcutken harp başlığında da parçacıklı, delici, termobarik ve genel maksat gibi çeşitli seçeneklere sahip. Kuzgun ailesi bu esnekliği sayesinde hem konvansiyonel hem de asimetrik savaş ortamı için her türlü ihtiyacı karşılamaya aday.